Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine çok güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta bebe yünü. Böyle. Şişlerimde 3,5 numara. Şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz 7 ve katlarından oluşuyor. Artı 4 ilmek atıyoruz. Modelimiz lastik istemeyen bir model. Bir sıra ters örüyorum. Yani bu ters örgü modele dahil değil. Evet, bir sıra ters örüyorum. Baştaki ilmeğim dahil. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek ters ördüm, ipi arkaya attım. Bir ilmek düz örüyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi şöyle 3 ilmeğime içeriden batarak bir kez örüyorum. Daha sonra şişimin başına doluyorum. 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyorum. Bir düz. Evet, 7 ilmek gördüğünüz gibi burası bir model. İpi kendime doğru aldım. Yine 2 ters. İpi arkaya attım. Bir düz. Sıradaki 3 ilmeğe içeriden batarak üçünü birden düz ördüm. Şişimin başına doladım. 3 ilmeği bir kez daha ördüm. Ve 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. 3 ilmeği keserken 3 ilmek de artırmış oluyoruz. Evet, yine bir düz ördüm.
2 ters. İpi arkaya attım. Bir düz. Sıradaki 3 ilmeği yine aynı şekilde bir kez örüyorum. Üçünü birden içeriden batarak bir kez düz ördüm. Şişimin başına doladım, bir kez daha ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Yine bir düz. İpi kendime doğru aldım. 2 ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Birinci sırası bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz ördüm. Burada bakın sıradaki iki yer değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne aldım. İpi kendime doğru aldım. Öndeki ilmeği örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. Yine burada ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Önden gelerek arkadaki ilmeği öne takıyorum. Daha sonra bu öndeki ilmeği ters ördüm. Diğer ilmeğimi örmeden aldım. Böyle bu şekilde V yapıyoruz arkadaşlar. İpi arkaya attım. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine bakın sırada iki ilmeğim var. İkinci ilmeği arkadan gelerek alıyorum. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ön yüzde V şeklini alması için. Arkadan gelerek ilmeğimi öne aldım ve ilmeğimi örmeden şişimi alıp iki ilmek ters ördüm. Yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bu sefer önden gelerek arkadaki ilmeği alıyorum ve yine aldığım öndeki ilmeği ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Arkaya aldığım ilmeği örmedim. Yine iki düz. Evet, yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Arkadan gelerek arkadaki ilmeği şişime alıyorum. Örmeden şişime alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Önden gelerek arkadaki ilmeğe şişimi taktım ve ters ördüm. Diğer ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki düz, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Dediğim gibi modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi modeli ikinci kez gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki iki ilmeği ters örüyorum.
İpi arkaya attım. Burada uzattığım ilmeği düz ördüm. Modelimize şekil veriyoruz. İkinci modeli kurarken. Sıradaki 3 ilmeğe yine içeriden batıyorum. Bir kez düz örüyorum. Artırmamı yaptım ve 3 ilmeğe bir kez daha batıyorum. Yine 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Ve uzatmış olduğum örmediğim ilmeği düz ördüm. Yine 2 ters, örmeden aldığım ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki 3 ilmeği hep birlikte düz örüyorum. Bir kez düz ördüm. Artırmamı yaptım. İkinci kez örüyorum. Yine dediğim gibi 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyorum. Örmediğim diğer ilmeği de ördüm. Gördüğünüz gibi V şeklini aldı. Yine 2 ters. Örmediğim ilmeği düz ördüm. Sıradaki 3 ilmeğe içeriden batarak 2 kez örüyorum. Artırmamı yaparak yine örmediğim ilmeği düz ördüm. Yine 2 ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, ikinci model, yani modeli ikinci kez gösteriyorum. Birinci sırası yine bu şekilde. Modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Burada yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Artırma ilmeğimizi dikkat ediyoruz. Artırma ilmeğimizle değil diğer ilmeğimizle yer değiştiriyoruz. Arkadan gelerek ilmeğimi alıp öne takıyorum ve 2 ters örüyorum. Bu sefer önden geliyorum. Arkadaki ilmeğe sağ şişimi takıp öne alıyorum ve ters örüyorum. Diğer ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine 2 düz. İpi kendime doğru aldım. Artırma ilmeği. Bakın 5 ilmeğim var. Ortadaki artırma ilmeğim. Bu iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Yine arkadan gelerek. Arkadan geldim. Arkadaki ilmeği aldım ve bunu şişimize takmadan da yapabiliriz arkadaşlar. Burada iyice anlaşılsın diye ben öyle ayrıntılı gösteriyorum. Tabi Evet, yine örmeden aldım ve yine 2 düz. İpi kendime doğru aldım. Sırada yine 5 ilmeğim var. 2 ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne alıyorum. Örmeden şişimi alıyorum. Ve 2 ilmek ters ördüm. Yine 2 ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne aldım. Diğer ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Bu şekilde. Modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi üçüncü kez anlatıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ters ördüm. İpi arkaya attım. Bu örmediğim ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki 3 ilmeğime batarak üçünü birlikte bir kez düz ördüm. Daha sonra şişimin başına doluyorum. Artırmamı yapıp bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Yine örmediğim ilmeğimi burada düz ördüm. Bakın V şekli verdik. İpi kendime doğru aldım. Aradaki iki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya attım. Yine örmediğim ilmeği burada düz ördüm. Modele şekil veriyoruz. 3 ilmeğimi yine birlikte bir kez düz ördüm. İçeriden batarak düz ördüm. Artırmamı yaptım. Bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Örmediğim ilmeğimi de düz ördüm. Yine aradaki iki ters ilmeğimi örüyorum. İpi arkaya attım. Örmediğim ilmeğimi düz ördüm. Aradaki 3 ilmeği düz olarak bir kez örüyorum. Şişimin başına dolayıp tekrar örüyorum. Örmediğim ilmeği yine düz örüp modele şekil veriyorum. Yine iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modeli üçüncü kez gösteriyorum ve birinci sırasını ördüm. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp iki düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine 5 ilmeğim var bakın. Arkadaki ilmekle öndeki ilmeğin yerini değiştiriyorum.
Ve öne aldığım ilmeği örmeden şişimi alıyorum arkadaşlar. Sıradaki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bu sefer önden gelerek ilmeğimi alıp öne takıyorum ve ters örüyorum. Diğer ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 düz. İpi kendime doğru aldım. Yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Arkadan gelerek arkadaki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bakın bu şekilde. Örmeden şişimi aldım. 2 ters ördüm. Yine önden gelerek bu sefer arkadaki ilmeği alıp öne taktım ve ters ördüm. Diğer ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 düz. İpi kendime doğru aldım. Yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Bu artırma ilmekle dediğim gibi karıştırmıyoruz. Arkadaki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Yer değiştirirken örmeden şişimi alıyorum. Ve 2 ters örüyorum. Daha sonra yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Birini ters ördüm, diğerini örmeden aldım. 2 düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, 3 kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi bir sıra daha örüp modele şekil vermek istiyorum. Daha iyi anlaşılması açısından. Baştaki ilmeğimi yine örmeden aldım. 2 ters ördüm. Örmediğim ilmeği düz ördüm. Yine burada bakın 3 ilmeğimizden 3 ilmek çıkararak modelimizi kuruyoruz. Yine örmediğim ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Aradaki 2 ters ilmeğimi örüyorum. İpi arkaya attım. Yine örmediğim ilmeğimi düz ördüm. Aradaki 3 ilmeği hep birlikte bir kez düz ördüm. Şişimin başına doladım. Bir kez daha ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Örmediğim ilmeği yine düz örüp buraya V şekli verdim. Yine arada 2 ters. Aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, yine iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modeli 3 kez gösterip anlatmış oldum. 4. Modelden de yine bir sıra ördüm. Model daha iyi anlaşılsın diye. Evet, şimdi modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde. Büyük parçaya da lastik yapmadım arkadaşlar. Lastik isteyen bir model değil. Tabii siz isterseniz lastik de yapabilirsiniz. Tercih sizin. Modelimiz bu şekilde. Yine kabartmalı bir model. Çok güzel oldu. Beyaza da çok yakıştı diye düşünüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Atkıda, berede, birçok yerde kullanabileceğiniz hem kolay hem de çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arka yüzü de böyle. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.